Tarçın benim e, evladım gibiydi. on yıldır, on yıl önce oğlum tarafından arkadaşının bebekleriydi. Onlardan bir tanesini biz aldık, sahiplendik. E, bunca zamana kadar baktık, büyüttük. E, o esnada benim arkadaşımın adına veteriner arayışında e, onun adına kayıt karnesi çıkmıştı. Karne onun adına olduğu için ben güvendim kendisine. Hatta veterinerde de itirazım oldu. Benim adıma olması gerekir. E şimdi arkadaşımla ben tartıştığımda, e, kendisine e, yollarımı ayırdığımda Tarçın onun adına kayıtlı diye bana Tarçın'ımı vermiyor. Oysa ki benim elimde hani sosyal medyada Tarçın benim her an hayatımdaydı. Gittiğim kafede, restoranda, tatilinde, her yerinde, yani hiçbir şekilde mecburiyet dışında, hani alışverişim veya herhangi bir hastalık, sağlık probleminin dışında ben onu yalnız bırakmadım ve ben onu gerçekten çok özledim. İçim acıyor yani onu, hatta gelip görebilirsin, tamam da bir günlük ben Tarçın'ı görmek istemiyorum ki, ben onun kokusuyla uyuyorum. Onunla birlikte gezdim, onunla birlikte evlat gibi, insan evladını bırakıp gidebilir mi? O benim ciğerim yani, can parçam ondan sonra. Kendisiyle uzlaşmaya çalıştık. Ee, hatta ben kendisini de yine hani e, bırakması, Tarçın'ı tabii ki seviyor da, on yıldır o da alıştı. Dedik ki hani biraz senle istersen biraz benle bizimle yaşasın, ondan sonra hayır dedi. Ve ben yine vicdan yapıp hani onun görmesini bile engellemezken, engellememeyi düşünürken o beni artık açmaza soktu ve ben bu hukuk mücadelesini başlatmak zorunda kaldım. Benim derdim herhangi bir köpek değil, yoksa barınaktan da sahiplenebilirim. Tarçın'ın, yani hangi aklı başında bir insan başkasının adına kayıtlıyken kendi adına kayıtlı olmayan bir köpek için hukuk mücadelesi başlatabilir? O köpek değil, o benim evladım, o benim canım. Herkes için hayvan köpek olabilir ama e, bu yüzden adalete güvenmek istiyorum. Adalete güveniyorum. E, mücadelemizi sürdüreceğiz.
Bu davamızın konusu aslında e, köpeğimizin velayet davası diyebiliriz. Ama tabii ki kanunumuzda köpeğe ilişkin bir velayet hakkı olmadığı için e, bunu biz Borçlar Kanunu'na göre e, mecburen malın iadesi olarak açtık. E, geçen sene taraflar aralarındaki bir anlaşmazlık sebebiyle e, ani olarak ayrılıyorlar. Müvekkilim evden ayrılmak zorunda kalıyor. E, ertesi gün Tarçın almaya gittiğinde de E, karşı taraf Tarçın'ın karnesi kendi üzerine kayıtlı olduğu için o benim köpeğim ve sana teslim edemem diyor.
E, aylarca müvekkilim Tarçın'ı almak için çok çaba sarf etti. İyi niyetle e, kendisine vermesini istedi, görmek istedi. Fakat karşı taraf kesinlikle izin vermedi. E, sadece kayıtlar kendi üzerine olduğu için, ki kayıtları yaptıran da benim müvekkilim, e, Tarım ilçeye Tarçın'ın çipini taktıran e, müvekkilim, Tarım ilçeye kaydını yaptıran müvekkilim. E, tek sıkıntı Tarçın ilk e, aşıları yapıldığında, ilk karnesi çıkarılırken on sene önce e, karşı tarafın üzerine yazıldığı için tüm kayıtlar onun üzerine gözüküyor ve bu sebeple de e, müvekkilim Tarçın'ı geri alamıyor. Karşı tarafın tek gerekçesi benim adıma kayıtlı, e, o yüzden sana vermem bu köpeği. Bu dava...
Ne istiyorsunuz?
<laughs> Biz bu davada dediğim gibi ülkemizde hani köpeğe ilişkin bir velayet hakkı olamayacağı için kanunlar çerçevesinde biz Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bir malın teslim borçlar kanunu uyarınca bu köpeğin bize ait olduğunun tespitiyle bize iadesi için dava açtık.
Yani birçok şey ve kendisi e, şeyde cevap e, dilekçesinde diyor ki bir saniye bile ayrılmadım. Nasıl ayrılmadım? Tamam. Tarçın'ın çipinin taktırıldığı evrakta e, benim imzam görülecektir ve bir tane sokak köpeğimiz vardı.
Sizin imzanız, sizin kaydınız. Evet.
Adını Bıdık koyduğumuz.
Tarçın. Şşt, şşt. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Bak bakayım kim geliyor? Bak. Kim geldi? Kim o? Şşt. Gel.
Biz geldik. Ay biz geldik.
Allah Allah.
Ay biz geldik. Ay sevgilim biz geldik.
Allah. Bak nasıl sevindi.
Ay biz geldik.
Allah. Allah koş koş.
Ay biz geldik yahu.
Koş.
Ay, ay çok sevindirik oldu be. Maskaraya bak be. Ay.
Allah.
Sen çok mu sevindin? Süt anne geldi diyor. Evet. Mama verdi. Ablam çıkar.